Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda bugün Dışişleri Bakanı ve Adalet Bakanı sunumlar yapacaklar. Sonrasında milletvekillerinin sordukları sorulara cevaplar verecekler. Yaptıkları sunumun ve milletvekillerine verecekleri cevabın gerçekten doyurucu ve aydınlatıcı olabilmesi için bugün komisyonun basına kapalı olarak çalışması kararı alındı. Umuyoruz ki bu karar doğrultusunda verilecek cevaplar gerçekten tatmin edici olur. Hem süreçle ilgili, hem Türkiye'deki demokrasi eksikliğiyle ilgili, adalet eksikliğiyle ilgili bizim sorularımıza tatmin edici cevaplar alırız. Çünkü Türkiye hem Dışişleri açısından hem de Adalet Bakanlığı açısından çok ağır sorunlar içerisinde ve bu sorunların bu komisyonda açıklıkla konuşulması gerekiyor. Herkes bilmelidir ki ne olursa olsun basına kapalı da olsa bu toplantılar tutanak altında yapılıyor. Belirli bir süre sonra tutanaklar açılıyor ve burada bizim olduğumuz bir yerde ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu her yerde anayasa değişikliği, ülkenin bölünmez bütünlüğü gibi konular asla tartışılmaz, asla konuşulmaz. Biz halkımıza tutamayacağımız hiçbir sözü vermeyiz. Kapalı kapılar ardındaki hiçbir pazarlığa da asla izin vermeyiz.